Selamünaleyküm arkadaşlar. Hara gelmişik? Mall of Kerkük'e. Bilirsiniz 6. ayın 26'sında bir festival var idi. Ben ikinci gün geldim. Yani bugün 6. ayın 27'sidir. Galiba bu festival 5 gün sürecekti. Girelim içeri. Bakak kimler var kimler yok. İlk başta yine klasik midye dolma. Midyeci Mehmet. Burada Point Coffee House var. Kahveler yapır. Orada limon suyu satır, na'na'lı. Burada ne var? Burada taqa şemsiye var. Taqa şemsiye bizler de satırıq arkadaşlar. Taqa şemsiye isteyen mənə ulaşsın. Öz reklamımı da yapım. Burada halaviyat ve muaccenat nehil var. Var ya işte bunlar kilo aldırır maalesef. Gelesen yesen kilo alasan. Bak. Eyvallah.
Allah kerim.
İkram etti. Elinize sağlık. Hah, kiloma kilo kattım. Kemal baklava ikram edin, yemsen. Taban alem de bayağı gelipti. Yani insanların merakı var. Burada da çay satırlar. Renkli renkli çaylar. Viking Burger gelipti. Hamburger satırı. Bu mahracan yemekle ilgilidir. Normalde bunların ayrı bir hafleleri de var idi. O iptal oldu. Ama festivaleke Muk Food Festival kalıptı. İkinci gün olmasına rağmen yine vallahi gerçekten alem gelipti. Zaten yemek oldu mu? Biz Kerkük milleti yemeği çok seviyoruz. Barilla kafe de var. Yine serumlarını falan getirip de kahve yedire. Ha. Barilla. Nerede adı? Braille. E bu nedir? 3 tane sesli harfi yan yana koyup.
İşte bunu geri gidelim.
3 tane sesli harf. Aydan i'ni necə oxuyacaqsan? Ay ay oxuyacaqsan. Samyang var. Bu Samyang nerede? Ha, Samyang Sini, müəyyən Japon ürünləri sat. Kore yeməklərdir. Sushi. İçinde balık var. İçinde balık var, bəs pişmiş balık var. Burada çerezat latif var. Cibisinden bu Cili Tayyip'in cipsi. Dadına bakın, kiloma bir kilo daha katım. Bunlar kuru kuru meyveler. Güzel, gerçekten güzel mağaradan. Elinize sağlık. Uni Rest var. Adlar niş belə zəhmətli.
Unirest.
Uni Rest. Burada herhalde
Yerine geldi Unirest.
burada şavurma satırlar. Şavurma
Orada.
Suri. Burada da Mat'am Divan. Aa, Mat'am Divan gelipti. Burada şarkı yemekleri de satırlar. Fasulye, erük, pirinç. Burada gaz, şavurma. Özü festivalin amacı bilirsiniz nedir arkadaşlar? Bu mat'am geldi reklamını yapır. Yani ürünlerini tanıtır.
Hedef budur. Burada yemek yoktu. Buranı geçəğin. Bax, yemek olmadığı için subhanallah kimse durmayıptı burada. Halbuki bax bu sırada hepsinde yemek duruptu.
Yok, burada yok. Biz şeker sanayi.
Bu
İsteyen mesela bu bir şeyden böyle ilgisi olan gel buraya.
للتسويق الإلكتروني.
Zaten adı şeyin de adı, festivalin de adı yemek festivali.
Ha, ilgisi olan gelir.
Sen buraya getiripsen mesela orada da var idi. Güneş sistemi şeyi, enerjisi.
Ha, onda da az var idi alem. Aa, burada Mektep Çetin ve İhvanuhu var.
Siz yarın gel kadar.
Ben bunlar için reklam yapmış idim. Burada tayt almış idim. Bak burada demek ki böyle kutu içinde şeyler de bu mualleb diyoruz bunlara. Biz Türkmence ne diyoruz? Konserve galiba diyoruz değil mi?
Konserve Türkmence de konserve.
Türkçe.
Türkçe'de konserve.
Konserve. Ha, Türkçe'de pakladı işte, nohuttu, bezeliyadı. Kuvvet olsun.
Kutu biz yani kutu diyor.
Hayatım. Ey sen gözüm.
Şey diyor bu kutu bilmem ne.
Bak konserveler de burada açılıptı. Aynen Türkiye'deki fuarlar kimin test şey malda koyublar.
İşte tadına bak ağzına. Çatalı alasan test edersen atasan çatalı.
Haydi. Dur humus. Bu humustu. Mayen humus bu tahin.
Yok bu ezilmiş bu şey mi yani?
Ezilmiş nohuttu. Burada da bu Katari taytlar var. Sen bilirsen buradan tayt alırsan şanslı televizyon çıxarsa üçün, gassale çıxarsa üçün, bunlar çıxarsa üçün. Aha, burada da Emir Demir var. Çeşit çeşit muaccenetler, simitler. Geçenlerde yine reklamlarını yapmış idim. O herhalde güzel gözükür hakikaten de o. Patatalı börekti, pizza.
Bu bakın gelin bak bak bu Türk böreği güzel.
Bu nedir?
Çıtır börek, Türk böreği.
Valla.
Vallahi bu karmaş tavuk.
İçinde ne var?
Tavuk.
Tavuk var.
Senin dilin konuşur tavuk var.
Tavuk var.
Görme Ruhum sen valla.
Ne var? Akbarı.
Heysan. Sıhhati ve akhbaru.
Niyete? Hayatım sağ olasın.
Neysen vaz'u.
Vallahi hamdolsun.
Yalla gel görüş o stage üstünde hediye verim sana.
Oradasın. Diyallah ne hediyesi?
Ha.
Güzel bir şey.
Dünden ne tevzi edirəm, bugün de tevzi edirəm.
Şaka etsen.
Vallahi. Sonra gel hediye verim sana.
Diyallah bakalım. Ben dünen gelmedim vallahi, bugün geldim.
Bugün daha kalabalık.
Ha, yo dünen de kalabalık idi. Dünen de iyiydi. Yo maşallah merak acayipti. Burada ne var? Hayatım sen. Şirket Nursen var. Turşu Şifa var. Tek tek adları da diyeyim şey olmasın yani hak geçmesin. Değil mi Kemal? Madem ki başladık tek tek adları demeye. Burada turşu var bizim soframızın vazgeçilmezi. Burada da bakkuz var. Gençlerimiz kuvvetlerini gösterdiler kızlarımıza. Bu oyunu da bilirsiniz belki. Halkanı getirse ve ahire kadar buradan saat alasan, telefon alasan. Burada da Medinetil Marah diye bir oyuncak ürünler satırlar. Uşaq eşyaları. Fuar devam edir. Gerçekten de bayağı da bir ilgi var, merak var görmüş olduğunuz kimin. Yine burada da sağ tarafta her fuarın olmazsa olmazı bu kapkacak satanlar, dilmic milmic satanlar gelipti. Abla Aliye var. Bu Abla Aliye ne satır? Bu Abla Aliye vallahi yemek satır. Kalabalık ise yemektir. Kalabalık ise yemektir. Burada da Ice Rolla var. Dondurma satırı.
Yine dondurma çeşitleri satılır. Burada Smiland var. Mat'am Nice Day. Burada yine arkadaşlarımız el emeklerini sergilirler. Burada mesela xınnayla güzel güzel şeyler yapırlar. Uşaqların üzüne yapırlar. Yavaş yavaş fuarın sonuna yaklaştık. Mat'am Nice Day var. Burada mat'am yine Nice Day'di gerçi bu. Şavurma satırı. Fuara katılıp. Başka ne var? Ya bu adı Bats Accessories. Ya biz Kerkük'teyiz Allah aşkına bu ad nedir? Çok zahmet bir addı.
Nasıl zahmet değil sonra Bath Accessories.
Velhasıl nedir?
Yani اكسسوارات الحمام.
Eydi burada neçə dənəmiz C2 səviyyəsində İngilizcə bilirik?
Şart yok.
Ne satırı? Keşke burada da Arapçasında ya da ne bileyim yani bizim anlayacağımız dilde de yazsa ne satırı?
Allah sana broşür hazır getir.
Şey satırı değil mi? Bu hamam eşyaları, musluk musluk şeyler satırı, eksuarat satırı. Keşke burada böyle Arapça yazsanız ne satırlı?
هو الاسم.
اسم الشركة.
هو اسم الشركة ايش بالإنجليزي؟
صحيح.
بس إحنا الكتالوج كل شيء مذكور.
بي عربي مو؟ ها اي هذا.
كله عربي كله.
حمامات يستحق الأفضل. En azından burada da حمامات يستحق الأفضل yazsalar olay anlaşılır. Burada da güzel çikolata mikolata satırlar. Burada da aha mecmuat şerikat tabbah. Tabbah buraya dükkanı getirip. Dükkanı komple buraya getiripti.
Şey, mamali kamil getir buraya.
Ma'mali komple buraya getiripti. Siz bez bakın ürünlere.
Ama gerçekten kaliteli ürünler de var ha bak.
Oo, vallahi yani standların içerisindeki en kuvvetli standlardan belki ilk üçe girer Tabbah. İlk üçe giren ha ya da ilk yani bu alanda bu kadar bu alanda şey yok idi böyle büyük bir alan. Mının tadına bakım yoksa mının.
Şef odur bir daha.
Budur daha hoştu. Bu nedir? Her şeyden turşu.
Ne?
Bir tadına bakalım.
Sen de buraya. Abi bunların da tadına bakabilirsen çok garip bir şeydi, güzeldi.
Bunun yazısında nedir bu? Biberdi.
Yok badımcan.
Babu.
Aynısıdır. Bas nerede Suri'dir. O birisi Mısır'ıydı. O Mısır'ıydı, bu Suri'dir.
Bu da badıncandı.
Bunlar doşabındadır, bunlar ezmesinde.
Doşab nar ezmesi. Zeytinler. Orada da sirke sularıydı.
Nar suyudur tabii.
Nar suyuydu.
Öyle.
Gerçekten de güzel. Allah rızkınızı versin.
Allah razı olsun.
Tabak zaten gözün.
Çok sağ olasın.
Burada da baharatlarını getirip, ya her şeylerini getirip, tabak dediğim kimi komple məməli getiripti bura. Fuarın da sonudur. Oradan kapı var, artık çıxırsınız. Yani biz neredeyse fuardakı tüm adları anlattık. Burada da uşaqlara hediyeler dağıtıldı. Bu fuar 3 gün daha devam edecekti. Normalde müəyyən 5 gün idi. 2 gün bitti, 3 gün kaldı. Hep bu dondurmadan merak etmiştim. Taze taze hemen ürünleri, bu altında kar var, soğutucu var. Atır üzerine süt koyur, hemen dondurma çıxır sənin üçün. Bax, meyveler de burada. Görmüş olduğunuz kimin. Burada gözü önünde hemen. Sütünü de koydu. Bundan daha tabii. Ha? Bunu hep görmüşüm, hiç kısmet olmayıp dadım bilsen.
Alo.
Bak bak bakın. Bunun altında bu bir mücemmide kimindi. Yani o altından soğuk rəsən sütü ve meyvanı şey edir. Dondurur, dondurma oldu. Tabii dondurma oldu. Dadını çok merak edirəm. Mən bunun videolarını o kadar izlemişəm ama indiyə kadar dadmamıştım. Bu sefer dadmaq qismət oldu bizə. Doktor Kamal da yanımda. Doktor Kamal, sen de dadına baxacaqsan ha?
Bakarız abi.
Nun harfi için yer kalmadı. Yok, iyiydi. Güzel çıktı. Ay eline sağlık. Özel hem şey oydu. O adı olmasaydı ben yemezdim öyle. Bak rəsən dondu. Böyle halka halka oldu. İndi ne der? Bir kaba da koyar özün. Dediğim ki ben ilk defa da deneyeceğim. Bu arada saat neçədir? Saat 8'dir müəyyən. 8'i 24 geçirir. Bayağı da kalabalıqdır. Yani gerçekten Kerkük halkı belə şeyləri sevir. Belki bu festivaller daha da fazla olsa daha da güzel olur məncə. Ay əlinə sağlıq. Hardan yerik özün? Ice Roll'dan yerik özün. O da Instagram safhalarıdır. Ay əlinə sağlıq. Sağ olasın. İndi tasvir edir. Edir. İndi bir dadına baxağın. İlk dəfə bu dondurmanı yeyirəm.
Vallahi beğendim. Yani 5 dakikanın içerisinde gözümüz önünde tabii dondurma yaptı. Lezzeti de acayipti. Sen de dene. Bak bu abla Ali'ye de hakikaten de yemek imiş. Ben dedim size yemekti. Ah, kazan kazan yarpak. Allah rızkınızı versin. Abla Ali'ye yemek imiş. Bu maşallah kazan kazan yarpak bitipti. Yemek de kalmayıp. Bu da kazanın ahiri ahiridir. Bu kadar kalabalıkta bu abla oturuptu. Gelip ne yedir? Bu gözleme diyarıq buna. Bak ıspanaqlı pendirli gözleme yedir abla. Elve sağlık abla. Fuarda yok yoktu valla.